Evet, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Şöyle çiçeğimizi sunalım size.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar, fotoğraf çeken arkadaşlar biraz hızlı çıkın. Şöyle buyurun. Geçin.
Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Merhabalar Genel Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin Sayın Başkanım. Allah. Karşı karşıya geldik. Gel bakalım. Sayın Başkanım hoş geldin.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin memleketimize. Hoş geldin. Şükür şükür sizleri sorarız.
Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Merhabalar. Şöyle mi geçelim?
Hoş geldin memleketimize.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım sizi yakından görmek ne güzel. Hoş geldiniz Dalaman'ımıza. Hoş geldiniz.
Çok hoş geldiniz Genel Başkanım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldin. Merhaba. Nasılsınız? Görüşemedik geçen gün.
Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz.
Eyvallah, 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 eyvallah.
Ben Ankara'dan gelen Nasılsınız?
Evet.
Sizler iyisiniz. Sağ ol, sağ ol. Söz verdim. Doğuşcan Aygün'ün de amcası.
Eyvallah, sağ olun. Sağ olun.
Başkanım, yolunuz açık olsun.
Evet.
Şimdi başkanım hem ihracatçı hem çiftçi her şey bizim. Yani bu limonları bizim işçilerimiz şu an kesmiş vaziyette, size gösterelim diye. Şöyle bir alana bir geçelim.
Geçelim, tamam.
Geniş çalışalım arkadaşlar. Buyurun.
Kaç dönüm burası?
Burası otuz dönüm. Çalışalım. Limonun olduğu yer, nar limon ağacı var burada. on iki dönüm.
Nar ve limon.
Şu an arkasında portakal, Washington portakal ağacı.
Fotoğrafçı arkadaşlar.
Lütfen geniş.
O alanı boş bırakalım.
Evet. Arkadaşlar şöyle bir işçileri bir görsün. Arkadaşlar. Bir işçilerle bir görüşelim.
Abi açılın.
Bak çavuşum. Seher Çavuş.
Neyse bir merhaba diyeyim.
Seher Çavuş. Bu benim Seher Çavuş'um.
Merhaba.
Kemal Bey bunlar da bizim
İyi misiniz?
İyiyiz Allah'a çok şükür.
Evet. Merhabalar.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Kolay gelsin. Eyvallah, eyvallah.
Bu traktörcümüz. Bunlar bizim çalışanlarımız.
Bir merhaba diyeyim.
Hoş geldin.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Buyurun.
Ne, nasıl makasla kesiyorsunuz?
Gel gel bak Seher abla, Seher abla.
Evet.
Başkanım, incilmemesi için, ihracat malı için e, irilerini alıyoruz.
Söyle bakalım.
Şimdi irilerini, irilerini, irilerini.
İrilerini Bu şu geçiver işte üretici.
Ne yapıyorsunuz onu aynısını gösterin. Bir de başkanıma verin bir makas.
Tamam ablayı alalım. Abla
Başkanıma verin bir makas.
Söyleyin hangisini keseyim? Şunu keseyim. Şu iri.
Evet. Evet.
Hadi bakalım şunu da keselim.
Tamam başkanım.
Eyvallah.
Tamam
Eyvallah.
Evet. Buyurun efendim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Buyurun. Şöyle.
Merhaba.
Konuşacağız şimdi. Şur şurada konuşacağız.
Açalım arkadaşlar.
Tamam.
Şurada konuşacağız. Gel.
Aman dikkatli ol.
Gelin. Buyurun.
Anlat bak üretici olarak yaşadığın sıkıntıları anlat.
Sen şöyle geç.
Sayın Vekilim, kırk ton limonu yirmi liraya sattım den.
Ben hiç satamadım. Ben hiç satamadım.
Ha, anlat.
Ben emek bir ameliyat
Gel ablacığım şöyle otur. Derdini anlat şöyle güzelce.
Mecbur beraber olmak zorundayız.
Kadınlar gelsin.
Dur dur bak.
Kim sordu?
Abla. Yok yok. Şuraya bir şey verin.
Üretici ablalar geçsin, üretici ablalar
Ver ver ver.
Üreticiler gelsin.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle.
Sen karşıya geç.
Üreticiler olmadı arkadaşlar diye.
Evet.
Sen de öyle geç.
Yok yok.
Tam yanına, yanına geçsin, yanına geçsin.
Yanına geç.
Tamam biz gel. Hanımefendi siz karşıya geçin.
Yanına genel başkanımızın.
Sen bir eğil abi, eğil.
O zaman abi bize müsaade edebilir misiniz? Böyle geçelim.
Karşıya gelin.
Siz de şu tarafa geçin bak.
Şuraya Mehmet abinin yanına oturacağız.
Gel gel benim, benim yanımda otursun abla ya.
Şuraya.
Şöyle müsaade edin
He.
Çek şunu şuraya otur ya.
de gel. Gel gel gel.
Evet.
Ha, başa otur, şuraya otur.
Şöyle otur gel gel.
Şuraya tamam tamam
Ha.
Çavuşum gel.
tamam.
Gel. Ha, tamam.
Tamam. Yok değil bakalım.
Şimdi Seher abla başkanıma özel sorunları kendinle ilgili şeylerin varsa paylaş başkanım.
Evet.
<laughs> Evet, anlatacağız. Bizim dertlerimiz büyük biliyorsunuz.
E, tahmin ediyorum.
Ha tabii.
Evet.
<laughs> Şu önce bir pahalılıktan konu açılsın.
Evet.
Limonumuzun çok düşük olduğundan, patronumuzun Mehmet Yücel'in mağdur olduğumuzundan.
Geçen sene neydi, bu sene ne mesela?
Sayın Başkanım, geçen sene ben alı, hem alıcıyım hem e, üreticiyim.
Fiyat, fiyat konusunda. Evet.
Yani icara bahçeler tutuyoruz hem aynı zamanda ihracat da yapıyoruz.
Hmm.
Geçen sene ben bu ürünü üç yirmi beş, üç buçuğa kadar aldık limonu.
Üç, üç buçuk.
Üç buçuğa kadar limon aldım geçen sene ben burada.
Evet, evet.
Ama bu sene maalesef bir buçuk, bir altı yüz, bir yedi yüz başladı, şu an bir lira.
Evet.
Bu işin başladığında gübre iki lira, şimdi dört buçuk lira üre gübresi.
Evet.
Şimdi bu mazot altı lira, şu an sekiz lira sezona başladığımızda.
Evet.
dokuz liraya doğru gidiyor. Belki on liraya gidecek başkanım. Yani bu sene iyi kötü bu mustahsil bu limonu yetiştirdi ama seneye nasıl yetiştirecek bilmiyorum.
Seneye yetişir.
Neden biliyor musun başkanım? Şimdi bu mazotun parasına, bu gübrenin parasına, bu üret çalışanların parasına güç yetmeyecek.
Çavuşun, üretici.
Seneye bu ürünü alamayacağız. Yani ihracat yapamayacağız. İhracat aşamasına gelecek başkanım. Biz ben bir ihracatçı olarak bir tane devlet yetkilisinin, yani şu an hükümetten bildiğin bana desteği hiç yok.
Evet.
Ben yani yalnızım. Dört kere çarpıldım. Dört kere. Dört kere iflas ettirdim.
Ya ihracatta mı?
Elimizden tutsa devlet bize, teşvik verse bize, bu limonlarımıza sahip çıksa, teşviklerini güzelce bize verse ne olur başkanım? Her şey düzelir. Ama yani şu an bu görüntüye göre,
Teşvik verirse herkes kazanır.
evet, devlet teşvik verse bize, çünkü benim çavuşum, Sayın Başkanım, bu benim çavuşum.
Herkes kazanır o zaman. Siz de kazanırsınız, devlet de siz kazanınca vergi ödeyeceksiniz. Evet. Güzel.
İşçilerim nerede benim işçilerim?
Burada abi.
Arkada yan, yanındaki de bunlar benim işçilerim.
Evet.
Bu işte çok bereketli bir iş bizim iş. Yani sayısı sayılmıyor. Yani bizden bu işten ekmek yiyenin sayısı sayılmıyor.
Evet.
Ama yani destek olmasa, devlet bizim arkamızda olmasa, mazot böyle olursa, gübre böyle olursa hangimiz ekmek yiyeceğiz?
Evet.
Yani ekmek yiyecek bir şeklimiz kalmaz bizim başkanım.
Evet.
Maalesef diyorum seneye çok kötüyüz. Yani ne bu limon üretilecek, ne bu kalite olacak. üç bin liralık limon bu sene bin lira olursa, mazot iki liralık mazot bilmem ne olursa, gübre bilmem ne olursa, yani bunun sonu nasıl gelecek, nereye gelecek başkanım?
Olmaz. Evet, evet. Evet.
Maalesef böyle bir sıkıntılı durumumuz var başkanım.
Sıkıntılı.
Ya biz hiç satamadık. Bizim limon öyle kaldı ağacında.
Şimdi bir de nar durumumuz var.
Bir sürü şey.
Şimdi başkanım, Bunlar e, zamanında kesilmezse, bak şimdi yedi posta benim işçim var çavuşum bahçelerde.
Narın da maşallah var.
Zamanında kesilmezse bunlar böyle çatlar.
Evet, güzel, evet. Ha bu kesilmediği için.
İhracata uygun değil şimdi bu başkanım.
İhracata uygun değil, suluğa gider.
Evet, evet, evet.
Evet, suluğa.
Bunun suyunu, suyunu çıkarıp içmek
Düşün. Aynen öyle.
Evet, evet, evet,
lazım.
Yani sulu fabrikalar alır.
evet.
Güzel.
O da çok düşük bir maliyete gidiyor.
Evet, evet.
E, şu birinci kalite mal suluğa gittiği zaman daha çok düşüyor.
Öyle mi?
Başkanım, Mahir abi aynı zamanda ziraat mühendisi, hem çiftçi hem de danışmanlık yapıyor çiftçilere.
Evet, evet.
Ben yaklaşık bu bölgede on beş yirmi senedir
Kaç yıllık ziraat
Biraz geri gidebiliriz istersen.
ziraat, yirmi on yedi senelik ziraat mühendisiyim.
mühendisisiniz? on yedi sene maşallah.
on yedi senelik meslek hayatımın tamamı bu bölgede, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman bölgesinde geçti. Ee, burada hem üretimin içinde, pazarlama ağında, daha sonra ihracat ayağında, her ayakta e, varız biz içinde. Kullanılan ilacında, satılan gübresinde, yevmiye ödemelerinde, her şeyde biz mühendis olarak burada işin başındayız.
Evet.
Ama size verdiğim maliyetler, bunları ben yaklaşık iki gün, üç gün çalıştım. Kalem kalem her bir ilacın yıllık artışlarını, her bir gübrenin birim fiyatlarından, kilogram fiyatlarından yıllık artışlarını hesapladım. Toplam genel maliyet geçen yıldan bu yıla yüzde seksen üç artmış.
Yüzde seksen üç.
Yüzde seksen üç maliyet artmış.
Evet.
Toplam geliri hesaplarsak limon fiyatı geçen yılla bu yıl arasında da yüzde yüz yirmi azalmış. Hani maliyetimiz yüzde seksen üç artarken kazancımız da yüzde yüz yirmi azalmış.
üç liradan bir liraya düştü. Evet, evet.
E gel de çık bu işin içinden.
Biz çıkamadık. Bizimki kaldı.
Kimse çıkamaz bu işin içinden.
Bizim limon ağacında kaldı.
Bu politikalarla kimse çıkamaz bu işin içinden.
Satamadık.
Evet.
Hiçbir tüccar gelip de bizim limonu almadı. Çoğu bir tüccar aradı.
Tüccar kazanamıyor ki, ne alacak? Alamıyor işte,
Kazanamayız, doğru.
Sayın
ağacında kalıyor mallar.
Evet.
Başkanım, limon, limon çok hassas bir üründür.
Doğru.
Limon,
Portakala göre daha dayanıklı.
Aynen.
evet, hayır, hassas, çok hassas limon.
Hassas, evet.
Limonun e, ilaçlaması, limonun
Toplarken dikkat etmek gerekiyor.
Öyle mi?
Evet.
gübrelemesi, limonun kesimi çocuk gibi böyle e, böyle taze
Yavaş yavaş, azar azar kesilir.
Bebek gibi.
çocuk gibi.
Tek seferde hasadı olmaz.
Öyle mi?
Bir de bunun senede dört beş sefer ilaçlamak mecbur.
İki makas, üç makasla kesilir. Sekiz sefer ilaç.
Sekiz.
sekiz sefer ilaçlamak mecbur.
Sekiz sefer ilaç yapıyoruz.
Evet.
Bunlar hepsi maliyet.
Yılda üç kere gübreliyoruz. Yılda sekiz sefer gübre atıyoruz. Her bir e, ilaçlama uygulamamız yani on dekar yer için ortalama bin lira, bin beş yüz lira. Yani bir gitti geldim on dönüm yeri ilaçladım mı bin beş yüz lirası gidiyor çiftçinin.
Çay.
Zaten bütün alışverişini veresiye yapmış.
Evet.
Yıl sonunda bu limonu bu fiyata satarsa nasıl borcunu ödeyecek?
Çay, çay. Çay, hadi bir çay.
Zaten herkesin, kime sorarsanız sorun, bütün ziraat mühendisleri bunu biliyor. Bütün üreticiler Ziraat Bankası'na borçlu.
Evet.
Borçsuz çiftçi yok denecek kadar az. Herkesin kredisi var.
Nerede?
Başkanım, Dalaman Ziraat Odası Başkanımız Tevfik Tuncay.
Bir dakika sıra.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz öncelikle Dalaman'ımıza.
Kendisi de ziraat mühendisi.
Merhaba başkan.
İyisiniz inşallah.
İyiyim, iyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Sizin iyi olmanız bizim de iyi olmamız demektir.
Geçsin sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sorununuz varsa bizim sorunumuz var demek.
Hemen özetleyeyim ben isterseniz şu an çiftçimizin e, içinde bulunduğu sıkıntıyı.
Tabii.
Maliyetlerimiz, tabii girdi maliyetleri sürekli gündemde konuşuluyor. yüzde yüz ile yüzde iki yüz elli arası arttığı için aynı zamanda çiftçinin ürünü de geçtiğimiz senelere göre yüzde yüz ile iki yüz arası değer kaybettiği için, satışta da problem yaşadığı için ciddi bir şimdi e, darlıkta, sıkıntıda çiftçilerimiz. Genel problem bu.
Aşağı yukarı yüz on iki bin ton interdonat limon üretimimiz var burada bölgemizde. Ciddi bir rakam. Bunun yüzde yetmiş yetmiş beşi ihracat yapılıyordu normalde.
İhracatı nereye daha çok yapıyorsunuz?
Rusya.
Rusya, Ukrayna, Belarus.
Rusya, Ukrayna.
Lafını keseyim. Şimdi benim ortağım Andaç, Mersin, Erzin'de fabrikası var. Kendisi Ankaralı. Ben de Ankaralıyım ama buralı oldu artık.
Evet. Evet.
otuz beş yıldır buradayım. Şimdi buradan aldığımız limonu Erzin'e ve burada da paketlemesini yapıyoruz. Erzin'e de gönderiyoruz. Dünyanın her yerine. Yani biz şimdi kendi çabamızdan özel, yani bu devletin alakası olmayan bir şey.
Evet, evet. Evet, evet.
Özel çabalarımızla dünyanın her yerine, Rusya'sına, Ukrayna'sına, Balkanlarına her yere ihracatımız var.
Evet.
Irak'a var, Suriye'ye var. Yani bunları yapıyoruz. Yani şey, ürünün kalitesine göre.
Evet, evet.
Yani biz özel olarak bunu başarıyoruz, yapıyoruz ama arkamızda yok, yok, bir kale yok.
Evet.
Sayın Genel Başkanım, kale yok, kale. Kale olmadan, sırtımızda duvar olmadan bu duvar göçer, göçer. Doğru mu başkanım?
Kapı duvar.
Evet. Maalesef yani biz...
Duvarı açacağız, meraklanmayın. O duvarı yıkacağız.
Pardon, ben şey yapacağım. Devrilebilir Mehmet
Bize kahvaltı hazırladı bizim işçilerimiz de. Onu da yapalım mı başkanım?
Neyse artık. Neyse artık şu çayla idare edelim şimdi.
Kahvaltı.
Zaman açısından çok Varsa gene zeytin açıver.
Hepsiyi koyalım.
Zeytin, zeytin, köy zeytininden açın, zeytinyağı.
Açıver Aç zeytini.
Zeytinyağı açın.
Peynir ne varsa açıver.
Ya bir dakika şimdi. Mühendis arkadaşa da
İlk önce işçilere verelim genel başkan da.
Peki.
Biz içmesek de olur. Biz her zaman içiyoruz beraber.
Tamam.
Zeytinimiz bölgesi.
Abla katmer vardır orada.
Katmeri açalım.
Ekmek vereyim. Bir parça ekmek ver.
Yani çok zor durumdayız. Nasıl olup da yapıp da biz bunu
Çökelek, çökelek peyniri.
Değil mi?
Atabilirsiniz, atabilirsiniz başkanım. Bu da çökelek. Çökelek peyniri.
Ne bu? Bölgenin balı mı?
Başkanım.
Irak nasıl? Irak'a da satıyor musunuz?
Satıyor. Şimdi e, ikinci sınıf limonları.
Peki e, yani Türk lirası epey değer kaybetti. Yani bu sizin ihracatınızı artırma yönünde bir şey. Ya talep patlaması vesaire falan.
Asla öyle bir şey yok. Şimdi normal satışlar. Şimdi birinci sınıf malları biz Rusya'ydı, Ukrayna'ydı, Balkanlara gönderiyoruz. Ama e, ikinci sınıf diye tabir ettiğimiz maalesef ürünün e, en bozuğu bizim e, vatandaşlarımıza gidiyor. En iyisi dışarıya gidiyor. Buna rağmen yani bir e, talep artışı, mesela Türk, e, Türk lirası sürekli değer kaybediyor başkanım. Dolar da sürekli yükseliyor.
Evet.
Bu orandaki oran olmasına rağmen bir talep yok. Yani çok ucuza biz karşıya veriyoruz. Yani bizim T L'miz eridi. Dolar bazında veriyoruz ama korkunç rakamlar var başkanım.
Ya biz ne yapalım?
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben e, başkanım kendim Ankaralıyım. otuz beş yıldır buradayım. Bu işi yapıyoruz biz. Başkanımla da görüştük biz. Biz buranın yani ekmeğini buradan yediğimiz için artık buralı da sayılırız yani.
Evet, o bizim tabirimiz var ya Muğla'da üretiyoruz.
Amca Dalaman'dan mısın sen?
Aynen. Sabit durun, geçeceğiz. Aysel Çelikel hocama bir selfie tamam, tamam. Aysel hocama çok selamları var size. Sağ olun.
Tamam.
Gel başkanım.
Tamam. Evet, güzel. Sağ olun.
Başkanımız güle güle. Ayaklarınıza sağlık.
Zeytinliklerimizi yazdılar yazdılar, parayı aldılar. Zeytinliklere hiçbir şey vermedi. Bir de dağda evim var, su gelmiyor, su kıt.
Su, evet.
Ha, su kıt, su az geliyor. Bizi beni bulmayın.
Zeytine ne kadar para aldılar?
Ha?
Ne kadar para aldılar?
Vallahi parsel parsel yazdılar da çok paramızı aldılar.
O parsel parseli götürdüler zaten.
Hepsini götürdü.
Parsel parsel
Ha, ayrı ayrı, ayrıca ayrıca yazdılar, bir sürü para aldılar.
Evet.
Vermediler karşılığını hiç.
İnşallah, inşallah hepsini çözeceğiz. Az kaldı, biraz sabredin.
Dağda ev, Dağda evim var, suyu az gelmiyor.
Başkanım size güveniyoruz. Tek umudumuz sizsiniz.
Bundan geri bir milyar üç yüz dört yüz maaş alıyor. Bu yetmeyi bana, bir de oğlan var evde. Yetmeyi bana.
Yetmez.
Kime yetiyor başkanım?
Şahlar çıkacak, başa geçecek, milletin gözüne sokacağım bu şeyleri.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Ağzına sağlık.
Başkanım bin beş yüz lira emekli maaşı alıyorum. bin beş yüz lira emekli maaşı alıyorum. Yeter mi? Kim kim doyar bununla? Bir pazara çıkayım beş yüz lira gidiyor.
Evet, evet.
Kim doyacak? Kim doyacak? Evimiz kira olsa ne olacak?
Dile getirin
Yani olacak. Bir, bir ikramiye veriyorlar, bin lira para veriyorlar. Yazık günah değil mi bize? İki yılda bir alıyoruz biz bu parayı. Yılda bir sefer alıyoruz.
Onu da vermiyorlar.
Vermiyorlar. Vermiyorlar.
Senin sayende aldık.
Senin sayende aldık.
Evet, senin sayesinde aldık. Biliyoruz zaten. Bu gündeme getirmese o da yoktu.
Başkanım sabırla dur orada. Sabırla konuş. Senden gurur duyuyoruz.
Eyvallah. Sabırla
Sen sabırla konuş. Hadi teşekkür ederiz.
Evet, ağzına sağlık teyzem ya.
Arabaların arasından çekilin lütfen. Bakın arabalar.
Evet.